Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Bir zamanlar Çukurova'nın Gafur'u Bülent Polat'ı yıkan ölüm. Güle güle yakışıklım. Son olarak Bir Zamanlar Çukurova dizisiyle izleyici karşısına çıkan Bülent Polat acı kayıpla yıkıldı. Babası Hasan Polat'ı kaybeden oyuncu sosyal medya hesabından kahreden haberi duyurdu. A T V ekranlarında dört sezon süren Bir Zamanlar Çukurova'da Gafur karakterine can veren Bülent Polat baba acısıyla sarsıldı. Ünlü oyuncu sosyal medya hesabını Instagram'dan acı haberi duyurdu. Bülent Polat babası Hasan Polat'ı kaybetti. Babasının fotoğraflarını paylaşan ünlü isim gönderisine "Babanın erdemleri çocuklarının servetidir. Canım babam huzur içinde uyu" notunu düştü. Değerli izleyicilerimiz, bizler de ünlü sanatçımızın babasına Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarına, sevenlerine, dostlarına başsağlığı diliyoruz. Taziyelerimizi iletiyoruz. Değerli izleyicilerimiz, kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Videomuzun beğen tuşuna basarsanız memnun oluruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın çok değerli izleyicilerimiz.